Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte Pou oynuyoruz arkadaşlar. Benim Po'm en son uyuyordu. Po'yu indirdim arkadaşlar. En son yatıyordu. Uykusunu almış. Ben bayağı bir yatmış. Ben şimdi öncelikle güzel bir duş alalım. Değil mi Po? Po ile birlikte güzel bir duş alalım. Şöyle. Hop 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 hop. Oba bak. Tertemiz oldun. Şöyle valla koca çocuk olduk, hala bunları oynuyoruz. Valla. Şöyle. Gene şunları dökelim. Hop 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 hop. Bakalım, dur şunu da alalım. Anam. Alamıyoruz. Şöyle hadi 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 ya. Hadi o şeyler gitsin. Gitmiyor ya. Heh. Bakalım, yemek vakti. Marul ye. Domates ye. Hıyar ye. Ye. Sağlıklı şeyler ye. Nelerimiz var? 11 tane hıyarımız var. Marul verelim azıcık. Oy tamam. Allah dur. Karnını doyurduk. 40 lira kazandık. Bu ne? Bu ne acaba? Heh, dur şunları sulayalım. Para kazanıyoruz. Bunları sevmez bu da. Po'muz. Bunları sevmez arkadaşlar. Bunlar çünkü sıkıcı. Dur. Dur bakalım. Aynen. Tamam, çektik fotoğrafı. Dur. Şöyle çıkalım. Şimdi dur. Bundan nasıl çıkacağız biz ya? Aha dur. Top oynayalım Po'muzda. Çok güzel kaleci arkadaşlar. Şu yeşil şeyleri atmamız lazım. 170 liramız olsun. Ya da boş ver ya bunu. Bu ne ya? Ben buradan çıkmak istiyorum. Dur, eve gidiyorum. Heh, tamam. Şimdi top oynayalım. Dur arkadaşlar, bekleyin. Allah. Nerede? Ya.
Dur bu olmadı. Hop. Oo, bakın gülüyor. Ay çok da sevimli ya. Hop. Boom. Valla kaç yaşında çocuğuz valla. Bu arada arkadaşlar ben 11 yaşındayım ve 5. sınıfa geçtim, 5A. Dumlupınar Okulu'na gidiyorum. Dumlupınar Ortaokulu. Oo, neyse bir dakika. Birazcık şey yapalım. Bu oyunlardan oynayalım azıcık. Şunu bir oynayalım. Para kazanıyoruz bu arada arkadaşlar oyunlardan. Para falan kazanabiliyoruz. Hani gördünüz mü? Para kazandık. Bunları yemeyeceğiz. Eğer hani yemekleri yiyeceğiz. Böyle yenilen şeyleri yiyeceğiz. Ayakkabıyı, uçağı, mıknatısı falan yemeyeceğiz. Buradan mıknatıs, ayakkabı, bak bu uçağı yemeyeceğiz. Çünkü bu yemek değil. Kısan biraz. Eskiden bunları çok oynuyordum. Balık. Uçağı yemeyeceğiz arkadaşlar. Uçak yenmiyor çünkü. Ayakkabı falan da çıkıyor buradan. Aa bu niye? Bu da şeker. Şöyle. Elma da alalım. Hop hop hop. Şu mıknatısı da yemeyeceğiz. Bir de ayakkabı çıkacak. Buradan ayakkabıyı da yemememiz lazım. Yani diyette olanlar bu oyunları oynamamalı. Baksanıza çikolatalı pastalar falan çıkıyor. Anam. Dur dur, çok fazla yemek geldi. Ah bir de oradan şey geldi bak. Neydi onun ismi? Ha bak neydi yani böyle koyuyordun ya. Uy 50 lira kazandık. Allah dur. Tamam güzel. Başka ne varmış? Araba. Bu nasılmış? Basalım gidelim gaza. Arkada kedimizi koymuşuz, gidiyoruz. Aha. Aman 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 öldüm ya. Öldük. Dur ben bu oyunu sevmedim. Dur ben bunu. Bir tane şey vardı. Euro önere. Nerede neydi o? O nerede? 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 Bakalım belki bulabilirim. Nerede? Aa voleybol. Bir dakika bir deneyelim bakalım bunu. Aha. Aa bu böyle mi? Bir dakika ben bunu bilmiyordum ama. Biz 1-0 2-0 önde. Hop. Lan oğlum ya. Anam.
Oha, bu çok eğlenceliymiş. Ben ilk defa oynuyorum. Bu oyunu. Bu oyunu değil de bu oyunun içindeki oyunu. Anlamadınız biliyorum. Anam. Ne oldu lan? Ya abi bu çok zormuş. Şu an 2 lira kazandık ama çok eğlenceli. Ya abi şu kedi çok iyi oynuyor ya. Bu arabadaki kedi değil mi? Oo. Lan abi şansa bak. Anam. Hayır. Ah. Ey. Ay abi ya, bunu hiç beğenmedim. İğrenç. Bunu boş geçelim. Aha bu güzel bak. Bu güzeldir. Hop. Şu odunlara değmeyeceğiz. Değdim. Şey vardı ya. Nerede o? Şu çok zevkli bak bu. Kaykay. Çok zevkli arkadaşlar. Allah dur. Hop. Lan. Ah. Oh. Anam. Oh. Çok güzel arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Şu an süzülüyoruz. Süzülüş. Hep bunun süzülüş özelliği mi var? Oo, hayır ya. Neyse. Çok güzel arkadaşlar. Bak bu en güzel. Muhteşem. Muhteşem. Şöyle. Dur bir dakika arkadaşlar, kapı çalıyor. Tamam. Hop. Tamam.
Hani kim o demiyordu?
Şöyle. Boş ver.
Nasıl boş ver? Al kumbaranı.